Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta hesabınızı nasıl kurtarabilirsiniz? Hem şu tane hesabınız kayıtlı değilse nereden gizliden babanızın annenizin doğrulama kodunu nereden öğrenebilirsiniz? Oturumuzu açmadan size onu göstereceğim. Videoyu beğenin, kanala da abone olmayı unutmayın. Şimdi Supercell'e geliyoruz. Gmail'imi yazıyorum. Videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Geldim arkadaşlar. Şimdi Google'a yazıyoruz ki. Şimdi oraya söylüyorum. Google. Evet arkadaşlar. Şimdi hanginizi hesabımı kurtarıyor? Evet. Evet, şuna girin ondan sonra. Evet. Hayır, burası değil. Don'sa girelim. Evet, oraya yazıyoruz ki işte Apple şifrenizden Apple'da istediğiniz Gmail'e girin. Ondan sonra buradan nereye gireceksiniz? Google hesabınızı yönetine basın. Şimdi güvenliğe giriyoruz. Ondan sonra birazcık aşağıya aşağıya. Burası durum Google. Şimdi hayır, burası değilmiş arkadaşlar. Yanlış anladık. Hayır, burası da değil. Sayfa mı? Evet, ana sayfa. Burası. Şimdi arkadaşlar burası değil, böyle eve gitsin. İnelim inelim galiba burası. Aşağıya inelim inelim. Şimdi buradan Gmail'e basın. Şuradaki hani şu Google, şuradaki uygulama hizmetlerin Google var ya, o Google Play'in yanındaki Gmail'e basın. Anne anne anne, oyun video. Anne ya, anne bak, oyun videosu çekiyorum.
Sen 5 dakika sonra bana getir, ben telefon açtıracağım anneciğim.
Şimdi Gmail'imize basın. Başkasının Gmail bilirsiniz buradan. Ana sayfaya. Burada Supercell giriş doğrulama kodumuz var. Bakın arkadaşlar, burada doğrulama kodu geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi bunu sonra kopyalıyoruz. Sonra Brawl Stars'a girip girdik. Şimdi doğrulama kodunu yazıyoruz.
Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenin.
This is your pilot speaking.
Videoyu ben şimdi bu ücretsiz şeylerimi alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İşte gördüğünüz gibi gizlilik yapabilirsiniz zorlama. Gördüğünüz gibi şifrenize girip hep siz böyle yapacaksınız arkadaşlar. Çünkü gelmiş ama bunu altını gelmiş var. Bakayım Valkyrie gelmiş mi? Evet, niye Valkyrie gelmiş? Arkadaşlar, videoyu kanala da abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.